Yozgat'ta havaların soğumasıyla birlikte kış aylarına hazırlık yapan vatandaşlar soba satışlarını canlandırdı. Özellikle kırsal bölgelerde ve bağ evlerinde ısınma aracı olarak tercih edilen sobalar her ne kadar modern ısınma yöntemlerine göre daha az talep görse de kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte satışlar hareketlenmeye başladı.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet Kalkan.
Ahmet Bey, kış yaklaşıyor. Soba fiyatlarımız ne durumda?
Soba boya fiyatları 1400 liradan başlıyor. 9000 liraya kadar sobalar var. Fırınlı sobalar, kuzineli sobalar, dik soba, köşeli soba, bahçe sobası diye ayrı ayrı sınıflandırabiliriz. Soba fiyatları bu sene geçen yıla göre biraz daha arttı.
Ne kadar arttı? Fiyatlarımız geçen yılla bu yıl arasındaki artış ne kadar?
%40'ın üzerinde bir artış var.
Şimdi bir vatandaşımız gelmiş olsun gelse işte kış için soba, kovası, borusu gibi alsa ne kadar tutar? Bunların ayrı ayrı bir fiyatlarını sizden alabilir miyiz?
Fırınlı soba almak istese 4000 lirayla 9000 lira arası fiyatlar değişiyor. Kovaların fiyatı saç kovalar 125 lira, çelik kovalar 175 lira. Boru fiyatları da ebatlarının hepsinin fiyatları aynı. Tane fiyatları 85 lira.
Yani yaklaşık ortalama sobası, borusu, kovası ve işte altındaki tezgahıyla birlikte 10 bin lirayı buluyor.
Ortalama bir dairenin sobası, kovası, borusu 10 bin lirayı buluyor.
Şu anda ilgi nasıl acaba?
Şu anda hava soğumadığı için tam olaraktan sadece kırsal kesimlerde işte yaşlılar, ihtiyarlar alıyor. Bu haftadan sonra herhalde biraz daha pazar canlanır.
En çok hangi sobalara rağbet oluyor?
En çok fırınlı soba dediğimiz küzineli sobalar en çok tercih edilen onlar.